Evet dostlar, herkese merhaba. Agalar, bugün yeni sevdamızın üzerinden sizlere YouTube videosu çekiyorum. Abi çok heyecanlıyım, bilmiyorum konuşamıyorum ama bir açayım dedim. Bu heyecanımı size aktarayım, size yaşatayım. Siz de benim heyecanıma ortak olun istedim. Dostlar öncelikle Allah nasip ederse herkes hayallerine, istediği motora, istediği eve, istediği kadına, istediği ne varsa sahip olur inşallah. Tek temennim bu. Allah bize bu makineye al, aldırdı, nasip etti. İnşallah Allah utandırmaz. Allah sizlere daha iyisini nasip etsin. Çok heyecanlıyım aga. Yani videoyu başlattım. Fakat motor şu an rodajda, daha yüz kilometrede aldım ben motoru. Şu an üç yüz kilometre, bir iki yüz kilometre motora alışma şeyleri oldu ama rodajda olduğu için pek fazla yani basamıyoruz, edemiyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yani buraya kadar izlediniz. Allah, trafik polisi. Selamünaleyküm dayı. Yani buraya kadar izlediniz. Bakalım şu an tahminde bulunun bakalım şu ekranla beraber hangi motorun üzerindeyiz arkadaşlar. <clears throat> Trafik polisine neden tepki gösterdim? Arkadaşlar e, daha demin ehliyet kursundan da çıktım. Ehliyetimiz yetmiyor bu cihazı sürmeye. Ehliyet kursuna gittim dedim, ben ehliyetimi yükselteceğim abi, ben motoru sürmek istiyorum dedim. <laughs> Gizli saklı değil aga, her şey orijinal. Her şey legal sürmek istiyorum dedim. Şu anlık motora alışma evresindeyiz. Direkt illegale dönemeyiz. Mokoko paket oluruz sonra. Dedim ki ben bu motoru legal halde sürmek istiyorum abi. Kaçma etme istemiyorum bir süre. Benim bu ehliyeti kaça yükseltirsin dedim. Adam dedi ki sekiz milyar. Abi dedim ben biraz daha illegal takılmaya devam edeyim dedim o zaman. <laughs> Abi sekiz milyar çok fazla ya. Bir de yılbaşından sonra zam da gelecek. Harbi diyorum bakalım yükseltebilecek miyiz ehliyeti ya. Vallahi şu an için çok fazla aga. Şu an yükseltemiyorum yani maalesef anlayacağınız kadarıyla. Gençler birçok kişi e, sordu. A, bir sitem de ettiler. Takiplerine çıktılar gerçekten beni. Abi Kara Sevda'yı niye satıyorsun? Neden satıyorsun? Şöyle mi oldu? Böyle mi oldu? Bu yapılır mı? Şu yapılır mı? Gençler her mutlu şeyin bir sonu vardır. Bunu unutmayın. Yani Kara Sevda'da evet güzel anılarımız oldu. Güzel videolarımız oldu. Gazlamalarımız oldu. Fakat yani nasıl desem, yani daha fazla, daha iyilerini sizi de tatmin edecek, beni de tatmin edecek derecede iyi videoları, gazlamaları istiyoruz abi. Bunun için de bazı sevdalarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor yani. Ben Kara Sevda'dan vazgeçtim ama yerine abisi Kara Şimşek diyorum ben şu an buna. Bakalım siz ne dersiniz bilmem. Biliyorsunuz Kara Sevda ismini de siz koydunuz eski motorumuza. Canımız ciğerimiz olan Kara Sevda R yirmi beşimiz, Mokoko paket saplama cihazımıza. Ben buna şimdilik Kara Şimşek diyorum. Ama ilerleyen zamanlarda bakalım belki siz daha güzel bir isim bulursunuz.
Abi makine çok iyi ya. Makine şu an var ya, rodajda olmasa yani alıp götürecek yani. Baksana, bırak ben gideyim diyor makine. Ama ben bırakmıyorum şu an. Rodajdasın bebeğim. Rodajdasın, biraz sakin olacaksın rodajda. Gençler, yeni motorumuz Yamaha R yedi. Motoru, motor sıfır gibi bir şey. Jelatinini daha yeni söktüm. Yani Aslan'a söktürdüm. Bilerek ben sökmedim. Antalya'dan aldık motoru. Motorumuzu yüz kilometrede aldık. Motorumuz orijinal, aksesuarsız. Sadece ön cam var. Bir de üzerinde bir seramik kaplama var. Şu an motorumuz bakalım. Ben yüz kilometrede aldım. Şu an üç yüz on bir kilometrede motor. Yani iki yüz kilometredir sürüyorum motoru. Alışmaya çalışıyorum. Ama yani şu aynaları bir açalım. Yani ama her seferinde, her bindiğimde yani bir şeyle karşılaşıyorum. Güzel bir şeyle. Abi makine çok güçlü bir makine. Yani bak, üçüncü viteste de olsun, dördüncü viteste de olsun. Abi gazı açıyorsun, hissediyorsun o gazı. Seni geri fırlatıyor. Yani beni bırak, beni bırak diyor, gideyim diyor. Kardeşim Kara Sevda'nın intikamını alayım diyor. Ama şu an biz buna müsaade etmiyoruz. Makinenin rodajını güzel yapmamız lazım. Ben çok mutluyum abi. Ben R yediyi alacaktım geçen yıl. Bir şeyler oldu, alamadım. Allah nasip etmedi. Hayırlısı böyleymiş dedim. Bu yıl, bu sezon nasip etti. İnşallah Allah'ım bizleri utandırmaz. Sizlerin güzel dileklerini okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Tekirdağ'dan gelmişsin. Sana var ya bir saplarım Kara Şimşek'le beraber, görürsün o zaman. Abi motora da ben ya nasıl desem değişik ya. Abi çok tuhaf bir his. Yani ben şu an konuşamıyorum. Jumbo sen ne anlatıyorsun lan yürü de demeniz normal. Yani bir, inanıyorum böyle dediğinize. Garipsemiyorum da. Çünkü heyecandan bir şey anlatamıyorum, konuşamıyorum. Sizlere, sizlerle beraber yaşamak istedim bu duyguyu. Makine çok güzel. Allah nazar değdirmesin ya. Vallahi billahi. Ama var ya bak, Kara Sevdamız sanılığa gitti. Bir gün Allah nasip ederse ve kardeşimiz de bize bırakırsa ben Kara Sevda'yı tekrardan geri almak isterim. Benim onda çok güzel anılarım var. Ben şu an Jumbo'ysam Kara Sevda'yla birlikte Jumbo oldum. Beni herkes Kara Sevda'yla tanıyor. Tamam, yeni makinemizi de tanıyacaklar ama abi bir duygusal bağ vardı aramızda ya. Ya bu duruma Aslan çok üzüldü. Bak yemin ederim ki Aslan ağladı yani. Beni görüntülü arıyor, noterdeyim, bir kere daha göreyim diyor. Canlı göremedi son defa Aslan. İşi vardı çünkü, işe gitmek zorundaydı. Ben izin almıştım o gün. Aslan ağladı aga. Ben de dedim ki söz verdim ona. Eğer bir gün imkanımız olursa aga, Kara Sevdamızı tekrardan almak isterim yani. Ne kadar olursa olsun. İmkanım olduğu sürece alacağım aga. Onu evin en güzel köşesinde ağırlayacağım. Yemesine, içmesine, suyuna, muyuna, her şeyine bakacağım.
<laughs> Of of. Aga şu an ehliyetimiz yok. Harbi diyorum, sıkıntılı sıkıntılı dolaşıyoruz. Allah bize trafik polisinden kaçmayı nasip etmesin aga. Şey yani hiç karşılaştırmasın yani. Bu yanlış oldu. <laughs> Bu dua yanlış oldu. Allah bizi trafik polisleriyle karşılaştırmasın aga. Wow. Makine sesi beni tatmin ediyor şu anlık. Yani şu an zaten ehliyetimiz yok. İllegaliz. Bir de üzerine egzoz takarak illegal olmak istemiyorum. Dikkat çekmeyelim. Ki bizi çevirmesinler. Şimdi egzoz takacağız, bizi çevirecekler. Net çevirecekler. Hem egzozdan hem ehliyetten Mokoko paketi yiyeceğiz sonra. Şimdi size her zamanki gibi her zamanki video girişimiz var. Benzinimiz yok. Bir kara şimşeğimizi benzini, karnını, manını dolduralım aga. Doyuralım aga. Aga! <laughs> Adamlar nasıl baktı? Abi bilmiyorum, çok heyecanlıyım ya. Oo! Siz benden şey bekliyorsunuz. Şekilli çukurlu bir video bekliyorsunuz ama aga video böyle olacak yani. Hiç şekil çukurlu eklemeyeceğim videoya. Çok heyecanlıyım çünkü. Yani şekilli çukurlu düşüremedim maalesef gençler. Kusuruma bakmayın. Ama makine gerçekten makine yani. Şimdi şu an bir benzinliğe gideyim. Size bir dıştan bir inceleme şekli yapacağım. Hop pardon. Motorumuz daha sıfır gibi bir şey. Gittik Antalya'dan aldık motoru. Antalya'da bir yüz kilometre sürdük motoru, elli yüz kilometre. Sonra arabaya yükledik geldik. Zaten canlı yayınlardan, manlı yayınlardan bunu görmüşsünüzdür siz arkadaşlar. Hmm, burası da doluymuş ya. Ön taraf boş mu değil? Hmm. Arka taraf da mı benzinden? Ha, burada da benzinmiş. Şuraya park edeyim aga. Kara şimşeğimiz benzin istiyor aga. Oh shit. İlk defa dıştan göstereceğim size şu an. Kara şimşeğimiz bu şekilde. Hiçbir şey yok üstünde. Hepsi orijinal. Daha aslan sticker'ını, maslan sticker'ını hiçbir şey yapıştırmadım. İsmimizi de yapıştırmadık. Bir süre böyle kullanacağım. Bakalım. Siyah tabii, vazgeçmiyoruz. Fullenecek kanka. V-Power olursa güzel olur ama. Yok mu? Sağlık olsun o zaman. Gidelim ödemeye aga. Bura kaçmış? beş. Gençler çok mutluyum ya nedense bilmiyorum. Şimdi yorumlara şey geldik. Neden sesi, neden sesi mi var lan? Dal <laughs> Almışsın makineye geziyorsun. Tabii mutlu olacaksın. Dans etsek mi ya? Siz bekleyin ablalar, dans edip geliyorum ben. Hop. Dans etmek için.
Oh shit. Karnını doyurduk aga. Kara sevdamızın karnı doydu. Aşkım benim. Kara sevda dedim lan. Kara şimşek. Bunun ismi de mi Kara Sevda olsa aga? Aga bunun ismi niye Kara Sevda olmasın? Bu da Kara Sevda olsun. Olmaz mı? Kara Sevda olmasın mı bu da? Kara Sevda olmasın mı? Şimdi gençler nereye gidiyorsunuz diye sorar, sorarsınız belki. Ben anlatmayı unuttum. Çok heyecanlıyım çünkü, kusura bakmayın. Ee, motoru aldığım kişi motoru bir yıldır yatırıyormuş. iki bin yirmi iki model Ocak ayı çıkışlı motor bu arada. Ben motorun üçüncü sahibiyim. Alan kişilerin ikisi de full yatırmış motoru. Yani bir senedir motora binilmiyor. Ben de iki üç defa bindim. Sonra servisle konuştum. Şimdi motorun yağını, yağ filtresini, gerekirse hava filtresini değiştirmeye gidiyorum servise. Çünkü bir yıldır motor yatıyor. İçindeki yağ artık işlevini kaybetmiştir, oksitlenmiştir falan, bir şeyler olmuştur. Düşüncesiyle yağını, tuzunu, muzunu bir değiştirelim yeni makinemizin. Buyurun. Aslan'ı almaya gidiyorum. Aslan'ı al-, alınca görüşürüz. Aslan bu motorun arkasına ilk defa binecek bu arada gençler. Henüz bin-, binmedi. Bakalım Aslan'ın da tepkilerini merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur bence. O zaman Aslan'ı aldığımda görüşmek üzere. Biraz GoPro'nun şarjı az. Şarj edemedim. Çok fazla. Aslan'ı aldıktan sonra görüşmek üzere gençler. Sizleri seviyorum. Gençler, Aslan geldi. Kameranın şarjı bitti. Çekemedim. Şöyle göstereyim. Aslanımız geldi. Şimdi birazdan yeni sevdamıza bineceğiz ve gideceğiz.
Hello hello. Yeni sevdayı göster.
Aslan'ın Aslan'ın tepkisini göstereceğim size indiğimizde. Motor üstünde gösteremeyeceğim ama indiğimizde göstereceğim. Çünkü şarj bitti. Git-, gittiğimiz yerde şarja takacağız GoPro'yu.
Şeyden korksaydık bilmezdik.
Göreceğim ben seni.
Aynen.
Arkadaşlar geldik Yamaha Premium'a. Ben sütlü kahve aldım. Çünkü bedava, ücretsiz. Tabii abi, Yamaha Premium bizi iyi karşıladı.
Her şey.
Aslan da bir tane çay içiyor. Demli çay aldık Aslan'a.
Bir şey söyleyeceğim. Üstündeki artı gösterir misin? <laughs> Muazzam.
Gerçekten muazzam kahve. Sütlü kahve. Hemen tadım yapıyorum. Bir dakika.
Yap. Köpüğü bol. Üçü bir arada.
Muazzam. Gerçekten güzel. Yani bu buraya gelip de Premium'a gelip de sütlü kahve içmeyen olmasın.
Üçü bir arada.
Aslan'ın da çay.
Çayı nasıl alacağız?
Şöyle tutuyoruz.
Dökme elini.
Hop. Aslan'ın da çayı çıktı. Biraz aç. Oy Allah.
Lan oğlum bana verme bunu.
Yandım yandım yandım. Gençler beklemedeyiz. Aşkım geri itebilir misin? Eldivenleri yere at istiyorsan.
Aa, aslan işte bu. Tamam. Şöyle dursun motor. Dostlar şimdi Yamaha Premium'a gelmiştik dediğim gibi. Motorumuzu da yıkamışlar. Motorumuz bir yıldır yatıyormuş. Biz de yeni sahibi olduğumuz için önce bir geldik. Yağını değiştirdik. Yağ filtresini değiştirdik. Bir de karter tapalarını değiştirdik. Hava filtresini değiştirmemize gerek yokmuş. Bunları yaptık. Motorumuzu güzelce yıkadılar. Şimdi yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce, yani videoyu kapatacağız gerçi. Videoyu kapatmadan önce gençler, aslanımızın gözünden bir Yamaha R yedi inceleme gelecek. Ee, rahatsız olduğu konuları söyleyecek. Bindi arkasına. Bir artçı olarak
Bir de bir ama yokuşta bıraktım.
sorunlara...
Ben de bakayım diyecektim.
Ha?
Diyecektim ki hani bir oturayım, parmaklarım yere değiyor mu da yokuşta bıraktım ben.
Ha. Neyse onu da bir sonraki videoda yaparız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, aslan gözünden Yamaha R yedi artçı incelemesi.
Selam, merhaba. Ben Aslan. <laughs> Gençler, şimdi ben kendimce bir şeyler söylemek istiyorum. Motor çok güzel bir motor. Bu her zaman, yani Jumbo ile tanıştığımızdan beri onun hayali olan bir motordu. Yani onun hayallerinin gerçek olması beni tabii ki de çok mutlu ediyor ama benim için Kara Sevda'nın yeri çok başkaydı. Yani ben çok fazla anlamıyorum. Sadece çok güzel, mermi gibi duran bir motor. Yani Allah herkese istediği şekilde nasip etsin. Ee, benim tek rahatsız olduğum şey bunun tasarımını yapan tasarımcılara sesleniyorum. <laughs> Yani Jumbo'nun totişiyle benim totişim eşdeğer değil. Biz paramızla rezil oluyoruz. Bu buraya yani affedersin ben nasıl oturuyorum, anladın mı? Tahtanın üstünde gittim resmen. Şişko biri otursa şu granajlar kırılır. <laughs> Yamaha bana telif atıyormuş. <laughs> Yani onu sevmedim. Bir de R yirmi beşteki oturma konforu, çantam intihar etti bu arada. Konforu çok güzeldi ama şu an bunda öyle değil çünkü çok rahatsız olduğum bir pozisyonda oturuyorum ve oturduğunuz yer çok sert, çok küçük bir alan yapmışlar. Bu benim hoşuma gitmedi ve sırtın yani indiğinde e, bir optik moptik ne derler o kütletmecilere gitmeniz gerekebilir diye düşünüyorum. Çünkü yatıyorsun motor üstüne, aynı zamanda süren kişi de bayağı bir yatıyor. Ben üstüne tam olarak binmedim ama bindiğimde de ayaklarım zaten yere değmiyordu. Parmak uçlarım da değiyor <laughs> şu anda da. Ama aşkımın hayalleri gerçek oldu. O yüzden mutluyum. İnşallah çok daha güzelleri sizin olur. Yani ben motoru çok beğendim. Kara Sevda'yı da ben alırım inşallah ya ileride. <laughs> Yani süremesem de benim olsun baba, anlıyor musun? Bu olayı sevmedim ama. Yani şu sıkıntılı, ben artçıyım, değerli biriyim yani.
Aşkım ben anneme söyleyeceğim, sana özel bir yorgan sereceğim buraya.
Evet, buraya bir şey, yumuşak bir şey örülmesi lazım. Yani şu şunun o üstüne bindiğimdeki açı asansör, yani nasıl diyeyim? Ben kat çıkmış, kaçak kat çıkmışım <laughs> gibi duruyorum.
Tamam bak binelim ama sen yokuştasın şu an, ben korkuyorum.
Olmaz, olmaz.
Bir de şöyle bir şey var, alışmıştım R yirmi beşte egzoz çok dik duruyordu. Bir ayağımı her zaman alışmıştım, geride tutuyordum. Şimdi bunda farklı bir hissiyat var. Çok güzel bir motor, yalan yok, çok çok güzel. Ben çok fazla dediğim gibi anlamıyorum. Ama yani ne bileyim ya. Ben böyle hep kıymet verdiğim şeylerin yerine başka bir şey koymakta çok zorlanıyorum. <laughs> O yüzden baba ben de eldivenimi taksaydım bak madem. Şimdi göreceksin aslında ben e, açıdan da anlayabilirsiniz bence. Öyle bir sarılacağım ki büyük ihtimalle şey yani olan kaskı takmaya takmaya kaskı şey yapmayı unutmuşum. Nereye aşkım, şunu taksana.
Ben takamam, eldivenleri taktım. Aga kask takmıyorsan kask takmayacaksın sen.
Ben kaskımı sattım ya, şimdi uzun süredir farklı bir kask takıyorum. Yani K üç takıyorum. O yüzden harbi nerede lan bunun şeyi? Aşko şu düzlüğe bir indir de biz de bir binelim üstüne. Nasıl duruyoruz? Babalar sözünü tutar. Öyle bir video da gelecek bence. Dikkat et. <clears throat> Şimdi biniyoruz. Bismillah. Bir sağımıza solumuza. Oğlum
Sen buradan yolu biliyor musun?
yani buradan e, şeye gideceğiz yine. O nedir o ya? Yavaş. Yani görüyorsunuz şu an ne kadar yüksekte duruyorum. Bilmiyorum kamera nasıl duruyor ama bayağı yüksekte duruyorum şu an ve e, ellerimle sımsıkı sarıldım. R yirmi beşte de aynı şekilde sarılıyordum. Ama bunda daha da sıkı sarılıp hani hiçbir şey yapmamam lazım bence. Çünkü onda ara sıra elimi bırakıp işte e, dizlerimle sıkıp onu şey yapabiliyordum. Hani eldivenlerimi düzeltebiliyordum ya da müzik değiştirirken falan interkomla oynayabiliyordum ama
Sen ne anlatıyorsun be abi?
bunda öyle bir şey yok. Baksanıza nerede duruyorum? Bir ayağı. <laughs> Ananı s- Bak asla asla şey yapmak ihtimali yok. Dur da bir yüksekten görelim.
Ha?
<laughs> Dur bir dakika. <laughs> Ayağa kalkayım.
Ayağa kalkmış gibisin ha şu an.
<laughs> Aynen kalkayım istersen bir. Güneş de geliyor gözüme. Yani bu motoru süren kişi artçıyla e, ne derler? E, ne derler olan düşünüyorum. E, ka-, konsantre, ne alaka konsantre?
Birleşiyor.
E, ya of, birbirleriyle işte e, şeyler. Haberdar. <laughs> Ya bir kelime vardı ya. Of. Neydi aşkım?
Ne?
Birbirleriyle kok.
Birleşiyorlar.
Ya iletişim halinde kon, konsa, kan koordineli.
Koordineli.
Ha, sağ ol aşkım. Birbiriyle koordineli olması lazım artçıyla motorcunun <laughs> bence. Çünkü e, bir anda gaz açıp bir anda fren yaptığı zaman ulan biri arıyor ya. Ama ses konusunda da mesela R yirmi beş çok sesli bir motordu. Bu motorda herhalde egzoz olmadığı için var. Tamam baba, şaka yaptım. <laughs> Tosyalı.
Aga çok trafik var ya.
Yapılabilecek hiçbir şey yok aşkım. Bu yolu sen biliyor musun bu arada?
Yani biliyor gibi.
Baksanıza ekranı gözüküyor mu buradan? Ekranı çok güzel. Buradan bakış çok güzel. Yani ben sanki atın üstüne. <laughs> Benim binebileceğim e, makul şey bu abinin bindiği şey mesela. Abinin... E... <laughs> Bakalım böyle bir şey yaptık. Böyle bir değişiklik yaptık. İnşallah hepimiz için, bizim için başta hayırlı olur. Jumbo için de aynı şekilde Allah kazasız belasız sürmeyi nasip etsin. Umarım güzel günlerde kullanır. Beni de gezdirir diyeceğim ama <laughs> şu an ben arkada ölüyorum ha. Ya bunda var ya gerçekten çok artçılık çok zormuş ya. Uuu, yirmi diyorum yapma.
Artık ya benim koltuğa oturup ben.
<laughs> Motoru süren kişi öyle bir koltuk yapmışlar ki padişah tahtı anasını satayım. Arkaya da biri binmesin diye yapmışlar. Bak şu an yüz beşle falan gidiyor sanırım. Ben şu vizörü bir kapatayım da öyle konuşayım. O kadar atik ki motor, yani kendini atıyor öne böyle. Bırak beni ben gideyim diyor. Ya nereye gidiyorsun? Gidiyorum işte. <laughs> Yani o cins bir şey ya. Kurban olduğum kara sevdam. Neredesin kara sevdam? Bak zaten koltuktan sürekli totom kayıyor. Onun koltuğuna doğru iki kişi <laughs> oturacağız şimdi. Aşkılobum.
Şimdi soruna bakmak lazım ya.
Konum ama.
Aynen galiba kaçırdık onu.
Evet aşkım, sen herhalde bambaşka bir yere gidiyorsun. Ben de onu fark ettim.
Bakacağım şimdi.
Ha? Yani velhasıl kelam öyle. Hayırlısı olsun hakkımızda. Daha da bir şey diyemiyorum. <laughs> Eldivenlerim nasıl?
Aa, bir dakika sen de değil mi?
İnterkom bende, evet. <laughs> O da kendi kulağına basıyor. Aşkım kapatayım, sen tak.
Yok yok.
Bende bir de şu an iki tane kulaklık var. <laughs> AirPods'a bağlı. Şu kameradan aynadan nerede olduğum gözüküyor mu acaba? <laughs> Bak şurada.
Bak.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım.
Babalar sözünü tutar.
<laughs> Yapma.
Telefonla oynama. Range Rover. Allah Allah. Sinirleniyorum ha. Atın konum gelsinler. Gelmiyor mu? Adres is- adres istesinler ama. Adres versinler. Tak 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 iki kurşun. Umrum değil, hepsi gebersinler.
Ya benim koltuğa otur aşkım istiyorsan.
Aşkım vallahi kusura bakma da böyle gitsek daha iyi. <laughs>
Daha çıkamazsın oradan ha.
Kalkamam ki. <laughs> Az önce bir aynı koltukta gitmediğimiz kalmıştı. Ama daha rahatmış biliyor musun? Bence öyle sürebiliriz aşkım. Yani bu videoda çok bir şey katabildik mi bilmiyorum. Ee, getirdik, bakımlarını yaptırdık güzel bir şekilde. Ee, kara sevdamızı da yeni sahibine vermiş olduk. İnşallah hayırlı uğurlu olur kendisi için de. Allah kaza bela vermesin her iki tarafa da. Yani bu araç alınır satılır tabii ki de, duygusal bağ kuruyorum. Kuruyoruz ya da. Ben çok fazla kurduğumu düşünüyorum. Belki de gereksiz ama ona sonuçta bir şey oluyorsun, alışıyorsun. Bu sebeple de bayağı bir üzüldüm. Ama yeni motorumuza da, daha doğrusu Jumbo'nun motoruyla da yola devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Sizi çok seviyoruz. Kendinize cici bakın. Güzel güzel videolar gelmesini istiyorsanız, ya bir dur şurada bir şey anlatıyoruz tır. Güzel güzel yorumlar yapın. Boş yorumlar değil de hani güzel güzel yorumlar yapın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Ne diyeyim başka? Sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda en çok konuşan ben oldum sanırım. Bence büyük ihtimalle Jumbo birçok yerini <laughs> kesecekti. Zaten şu durumda konuşmam çok da mümkün değil. Anasını satayım, baksana. Adamı çok rahatsız ediyorum ben şu an. Kesinlikle çok rahatsız ettiğimi düşünüyorum. Sizi seviyor e. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet. Bye. Ulan kamerayı nasıl kapatacağım ya? Korkuyorum. <laughs> Dur lan. Tuşu da bulamıyorum ki. Kapattım mı acaba? Kap- Oğlum kapanmıyor.
Ha?
<laughs> Kapatamıyorum.